Filmimiz Hicran ve oğlu Birol'un evde Adnan'ı beklerkenki sahnesinde başlıyor. Film burada bize evde bir doğum günü kutlaması olacağını gösteriyor. Fakat bu ses efekti ve bu oyuncak imgelemesi sayesinde işlerin hiç de iyiye gitmeyeceğini direkt olarak anlıyoruz. Ardından Adnan
Çok güzel oldu pasta.
sanki içine doğmuşçasına diyor.
Birol ne yapıyor? Yatak odasına götürdüm şimdi.
Lafına karşılık olarak da
Al onu yanına al.
diyor. Ve burada da Siccin serisinin en akılda kalan sahnelerinden biri olan dolap sahnesini izliyoruz. Buradan Alper Mesci'ye selam olsun. Bu ne gerçekçi sahnedir arkadaş. Film çok düşük bütçeyle çekildiği için acaba gerçekten çocuğun üstüne dolabı düşürüp film için kurban mı ettiler diye düşündüm. Sonrasında Hicran doğal olarak psikolojik bir bunalıma giriyor. Adnan Hicran'ı suçluyor. Ben sana demedim mi Birol'u oradan al diye, işte onu sen öldürdün falan filan. Yani kadın böyle olacağını bilseydi çocuğu oraya koymazdı değil mi? Aptal adam. Neyse, sonrasında bu psikolojik yaranın belirtileri Adnan'da da ortaya çıkıyor doğal olarak. Burada da ikinci paranormal olayımıza şahit oluyoruz. Kapıdan Adnan giriyor. Ama aslında o Adnan asıl Adnan değil. Ya nasıl ama? Dünyanın en klişe korkutma yöntemlerinden biri haline gelen bu sahne enteresan ses efektleriyle korkutucu hale geliyor elbette.
Niye açmıyorsun?
Niye açsın kardeşim? Belki de sen gerçek değilsin, Allah Allah. Sonrasında Hicran bu olayı arkadaşına anlatıyor. Ve arkadaşı da diyor ki
Kayınvalidem geldi, Abdullah Hoca diye birine götürdü bizi.
ve Hicran da diyor ki
Bir daha hacıdan hocadan bahsetme Allah aşkına.
burada da Hicran'ın annesini ve anneannesini görüyoruz. Bu arada Hicran'ın anneannesi dilsiz. Ve Hicran kafayı yediğinden dolayı her gün ölen oğlunun çamaşırlarını yıkıyor. Bu arada ben bu Adnan'a fena kuruldum. Üzerinden aylar geçiyor fakat Adnan hala Hicran'ı suçluyor. Ya salak adam. Senden daha büyük bir travma yaşadı o kadın. Gözünün önünde kocaman gardırop düştü çocuğun üstüne. Biraz anlayış göstersene. Öküz.
Abdullah Hoca'ya anlattım ben.
Ve bu filmde de ana karakterimiz ilk filmde olduğu gibi çareyi hocaya gitmekte buluyor.
Merak etme, her şey tamam.
Ve işte o efsanevi karakter. Matrix'teki kaşık büken çocuk. Yok, o değilmiş. Bu kaşık bükemiyor. Bu dua falan okuyor. Ama fena gönderme ha.
Sen bir büyünün tesiri altındasın. 41 dikiş büyüsü derler.
Hicran'a 41 dikiş büyüsü yapılmış. Bu büyüde de kullanılan cin ilk filmdekiyle aynı. Fakat burada bir fark var. Bu büyüyü yapan kişi kendi kanından birisi olmalıymış. Yani düşman ailede.
İfrit cinlerle işbirliği yaparlar.
Bu ifrit İç Anadolu'da taşeron olarak kullanılan bir lanet cini anladığım kadarıyla. Sonra Hicran büyü etkisinde annesini de görmeye başlıyor. Sonra Hicran bu gördüğü şeyden etkilenip annesini ve anneannesini görmeye gidiyor.
Oh, mis gibi kokuyorsun.
Ve annesinin ağzından çaktırmadan laf almaya çalışıyor.
Annem, biz bir de Zehra teyzemden konuştuk Aynur'la.
Bu sırada Adnan oğlunun ölümüne dayanamayıp kendi kafasına sıkıyor.
Baba geldi.
Bu sahnede Hicran'ın annesinin annesiyle olan konuşmasına tanık oluyoruz.
Gözlerinin altı nasıl çökmüş gördün değil mi?
Ve burada dikkat çeken bir şey var.
Nasıl olacak bu kız?
Sinek. İlk filmde de bu filmde de İfrit'i temsil ediyor. İfrit icraatini yapmadan önce sahnede başına kötü şeyler gelecek olan karakterin yüzünün etrafında sinek uçuşuyor. Ve böylelikle Hicran'ın annesini de kaybediyoruz. Bu sahnede ise Hicran'ın anneannesinin dili çözülüyor ve feci bir plot twist geliyor.
Babaanne, annem nerede?
Necmiye kız kardeşi Zehra'yı hiç sevmezdi zaten.
Babaanne konuşuyorsun.
En çok da Zehra'nın iki kızını kıskanırdı.
Hicran'ın halası sandığı kadın aslında annesi. Yani büyü yaptığından şüphelenilen kadın aslında Hicran'ın annesi. Hicran'ın annesi sandığı kadın da aslında halası. Annesi sandığı kadın gerçek annesini yastıkla boğarak öldürüyor ve Hicran'ı evlat ediniyor. Yani aslında Hicran ve Adnan kardeş. Kardeş olduklarını bilmeden evlenmişler. Ki saçmalığa bak, kardeş olduklarını bilmeden önce de kuzen olduklarını sanıyorlardı. Sanki o çok normalmiş gibi. Başka insan mı kalmadı arkadaşlar? Şu küçük yuvarlaktan çıkın artık yahu.
Körebe oynayacağız kızım.
Tabii bu büyü yüzünden Hicran daha doğmadan Hicran'ın babası iki kızını da öldürüyor. Sonra o sırada namaz kıldığı için Hicran'ın annesine bir şey yapamıyor.
Ama bahçeye çıkıp kendini yakıyor. Sonuç olarak İfrit, Hicran'ın annesi, halası, babası, iki ablası ve kocasının ölümüne sebebiyet veriyor. Yani ailenin bir tarafından girip öbür tarafından çıkıyor.
I was swimming in the Caribbean. Animals were hiding behind the rock. Except the little fish bumped into me. I swear he was trying to talk to me. Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Way out in the water, it's swimming.